Is it going? Is it going? Is it going? Is it going? I don't know what you're looking for.
Hey. Aha. Hey hey. Parantezi aç, parantezi kapa. Parantezin içi rap kapta kama. Bu değerim sığmıyor kan tarına. M dört A pala ile saçını tara. Dilim hala taramada dur, beni aramana gerek yok, bir araba bul. Vere yap yalaka budur, benim kalbim taş gibi. Temeli benim modelini gözüne iterim itelebekini çekilip o benim adama karala parmak adına buladı kanıma bokuna batanım acaba kalıbın adama kalıbı kılamaz edebi belemez acaba rapime dilime tekerim agabe takımı kuralım. Kibine göre biter ama bu dilim eleme derime dilime beledim elime beleme dolama belime deridi kalemi kıramaz acaba geride birinde bırakıp araba tarabı kalıba bakalım arada parama lafına kafalı takımı çabala bakalım ak lan hadi bak lan. Hey. Hey. Bu benim elimde mi? Bak henüz daha delirmedim. Elinden gelirse tut ya da biraz geri çekil, geri çekil. Bu benim elimde mi? Bak henüz daha delirmedim. Elinden gelirse tut ya da biraz geri çekil, geri çekil. Umrumda değil gidip taraf olun, çünkü hip hop getirmeyecek bana dolu parafonu. Bozulur anaforun vurdu bas oynar. Hep kumsalda doğmadı duygusal olma. Baskın var asıl tarzım tarasın, nasıl yardım arasın bana farzdır kanasın. Tanıtan kurt manası, tak life kafası, rakip alkan parası. Bu da hit patlaması save wow. Gözümde fazla önemsiz, iyice parla geride sonra sönersin. Tek bir hatanı tonla edersin, rap bir kumar olsa evine donla dönersin. Koşun durmak yok rap demeyin kuşum, kafadaki hep ya da puşu. Hadi bir hızla kon koşup Faminetten arıyoruz bu koşul ama henüz yok şöhretin kısa yol tuşu, kısa yol tuşu, kısa yol tuşu. Hey. Bu benim elimde mi? Bak henüz daha delirmedim. Elinden gelirse tut ya da biraz geri çekil, geri çekil. Bu benim elimde mi? Bak henüz daha delirmedim. Elinden gelirse tut ya da biraz geri çekil, geri çekil.